Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün YDO OSM PTT 1. Lig için kura çekimiyle hep birlikte beraberiz. Sizin için şimdi kuraları çekeceğim. Bu görmüş olduğunuz benim solumda, sizlerin ise sağında yer alan kasenin içerisinde 8 tane cengaverin ismi yazıyor. Bu gördüğünüz sağdaki kasenin içerisinde ise 18 tane PTT 1. Lig takımının adı yazıyor. Kurayı şu şekilde gerçekleştireceğiz. Önce sol taraftaki isimlerin yazdığı kaseden bir isim çekeceğim. Arkasından da bu benim sağımdaki kasedeki yer alan takımların isminden birini çekeceğim. Ve o arkadaşımız, o kardeşimiz bu takımla 34 maç boyunca kıran kırana rekabet içerisinde bir mücadele verecek. Hepimize hayırlı olsun. İnşallah fair play çerçevesinde adaletli güzel bir sezon olur. Zorlu çetesi için içerisinde pek karışmaz diyorum ve öncelikle şöyle karıştıralım bakalım. İsimleri ve takımları şöyle karıştırıyorum. Daha tarafsız şey olsun diye. Demin size atmıştım zaten takımların ve isimlerin yazılı olduğu bir şeyi. Gördüğünüz gibi hani sıfır hile. Bana güvenebilirsiniz bu konuda. Hiçbir şeyim olmayacaktır. Emin olabilirsiniz. O zaman ilk ismi okuyorum. İlk isim Emre Tekin. Gördüğünüz gibi Emre Tekin. Emre Tekin'in bu sene mücadele edeceği takım ise şöyle gösteriyorum. Samsunspor. Emre Tekin Samsunspor. Arkadaşlar birinci torbadan. Evet, Emre Tekin'e buraya Samsunspor yazalım. Başarılar diliyoruz Emre Tekin kardeşimize. Şimdi ikinci arkadaşımızın ismini çekiyorum. İkinci arkadaşımız Ender Avcı. Şöyle gördüğünüz gibi Ender Avcı. Şimdi Ender Avcı kardeşimizin mücadele edeceği takımı seçiyorum buradan. Bir daha karıştırayım şöyle, bir şey olmasın. Evet, Ender Avcı bu güzel sezonda YDO OSM PTT 1. Lig'de bu güzel sezonda Ankaraspor'la mücadele edecek. Ender kardeşimize kolaylıklar diliyoruz. Ankaraspor şu anda ligin dibinde ama Ender kardeşimiz kabiliyetleriyle bunun üstesinden gelecektir. Şimdi arkadaşlar üçüncü ismi çekiyorum isimler listemizden, isimler havuzumuzdan. Mustafa Akış. Mustafa Akış'ın da mücadele edeceği takım. Şöyle yeniden karıştırıyorum takımlar listemizi. Evet, Mustafa Akış bu sezon Altay'la mücadele edecek. Evet, Mustafa Akış sevdiği bir İzmir coğrafyasından Altay takımıyla bu sene mücadele edecek. Ona da başarılar diliyoruz. Şimdiki ismimiz, isimler listesinden yeni ismi çekiyorum. Sıradaki isim Ali Pekin. Ali Pekin kardeşimizin mücadele edeceği takım ise, bir daha karıştırayım. Şey olmasın. Şunları koyayım içerisine.
Evet, Ali Pekin bu sezon Ümraniye Spor'la mücadele edecek. Ali Pekin'e de başarılar diliyoruz. Şimdi geriye 4 tane isim ve 14 tane takım kaldı. Bakalım sıradaki ismimiz kim? Sıradaki isim Berkay Kuzu. Evet, Berkay Kuzu'nun mücadele edeceği takım ise Menemen Belediyespor. Bir diğer İzmir takımı Menemen Belediyespor bu sene Berkay Kuzu'nun menajerliğinde PTT 1. Ligimizde bir şeyler yapmaya çalışacak. Sıradaki menajerimiz Ahmet Yücel Tanrıverdi. Gördüğünüz gibi Ahmet Yücel Tanrıverdi'nin mücadele edeceği takımı seçiyorum. Bunu biraz karıştırayım. Ahmet Yücel Tanrıverdi Adana Demirspor'la bu sene mücadele edecek. Ahmet Yücel Tanrıverdi'ye de başarılar diliyoruz. Adana Demirspor'un geçtiğimiz günlerde başkanı Ethem Sancak görevinden istifa etmişti. Zor günler geçiriyorlar onlar da. Süper Lig parolasıyla girdiği sezonda, neyse. Geriye son iki isim. Evet, sıradaki arkadaşımız Mehmet Akif Bayındır, Kobra. Evet, şimdi Kobra'nın takımını çekiyorum. Evet, Kobra bu harika sezonda Bandırma Spor'la mücadele edecek. Evet, Mehmet Akif Bayındır Kobra kardeşimize 10.5 Bandırma Spor'la Süper Lig yolunda başarılar diliyoruz. Evet, geriye son isim. Son ismimiz Bigadiçli Berkay Karagül. Son olarak gördüğünüz gibi Berkay Karagül 13 takımdan bir tanesiyle bu güzel sezonda yarışacak. Berkay Milan Karagül'ün nasibine düşen takım ise, çekiyorum, iyi karıştırayım adil olabilmesi açısından. Evet, Berkay Milhan Karagül Giresunspor'la, şu anda PTT 1. Lig'in zirvesinde olan Giresunspor'la Süper Lig'e çıkmanın yollarını arayacak. Arkadaşlar, kura çekimimiz bu şekilde sona erdi. Hepinize başarılar diliyorum bu güzel sezonda. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.